Genelde pazar ya, bütün İspanya öğrendi. genelde e, pazar akşamları futbolcuların e, gezme günüdür. Pazar geceleri maçtan sonra oyuncular dışarıya çıkıp gezerler. Bunu. doğru mudur bu? Doğru doğru net olarak biliyorum ben. Geziyorlar ama. Hayır, He, hey, doğru mudur bu yani? Yapılması ya doğru gereken... tabii canım yapılması gereken bir şey. Tabii ki gezip dolaşacaklar maç akşamı. Çok önemli değil. Muhtemelen her gün izinlidirler. Çok dokunmaz bu yani ama tabii bazı isimlerin biraz daha dikkatli olmaları lazım. Tabii içki içecekler, eğlenecekler, bir stres atacaklar. Bundan normal şeyler ama yani sonrasında o şekilde araba kullanmak çok mantıksız bir şey. Guti gibi bir oyuncunun böyle bir şeye alet olmaması lazımdı bence. Ya şoförü olması lazımdı. Ya da taksiye binersin evine gidersin oradan. Öyle değil mi? Evet. Yani bu şekilde e, lanse olması hem Guti için hem de bir futbolcu için bence çok üzücü bir olay. Biz de çok e, bu pozisyonlara düşük, çok gezdik dolaştık ama hiçbir zaman alkollü arabanın içine binip de bu şekillere Hakir midik desem yalan olacak, ha, desem, ya, olacak? <laughs> yani bir hakir desem yalan olacak Yer kalan mı? bu. Yani, yalnız, yalnız bir şey söyleyeceğim. Benim ev yakın ya o yüzden problem olmuyor. Problem Beşiktaş'ın her bölgesinde sıkıntı var. Çok bu sene sıkıntı yaşayacak gibi görünüyor Beşiktaş'a. E. Ben ben getirecek Beşiktaş'a. Valla e. ne getirecek? Ne bileyim gelirken baklava falan getirebilir misin? <laughs> Antep'ten gelirken. <laughs> İçine <laughs> İm şey imam çalmışlar. Gekas'ın şunu takdir etmemiz lazım. İşte 30 kaç 1980 doğumluymuş. 23 Mayıs 1980 doğumlu olan Gekas, 34 yaşında. E, bu sene Dünya Kupası'nda Yunan milli takımıyla oynadı. Yani hala o Dünya Kupası'nda forma giyecek seviyede bir performans göstermiş yani. Abi yapma Yunanistan milli takımında oynuyor. Ya kabul ya. ediyorum tabii ki. Ama yani ya GK bak kendi futbol kalitemizi birazcık ortaya koyma açısından konuşuyorum bunu. Hem milli hem milli seviyede hem lig seviyesinde. Gekas dünyada hangi ligde oynar abi? Bana bir al, onu söylesene de siz. Hangi ligde oynar? Bizde oynuyor. Bizde oynar. <laughs> bizden başka nerede oynar? <laughs> bizde İtalya'da oynuyor. oynar mı? Almanya'da oynar mı? İspanya'da oynar mı? İngiltere'de nerede oynar? Hiçbir yerde oynamaz abi bizden başka. Ben sana söyleyeyim Yunan liginde oynar olmadı bizde oynar başka bir yerde oynamaz. Hani iyi oyuncu gol atıyor falan filan tamam da bırak abi bana Gekas'ı anlatma yani. Gekas'ın her tarafı futbolcu olsa ne olur yani? Bırak abi bana Gekas'ı anlatma yani. Gekas'ın her tarafı futbolcu olsa ne olur yani? Ha gençliğinde tamam iyi oynamıştır falan filan. Kaç yaşında? 35 yaşında mı? İşte 34 olmuş. Yani iyi mücadele geldi. ediyor, iyi niyetli bir oyuncu. Okey ona da katılıyorum ama yapmayın abi ya biz gekası konuşuruz Türkiye Ligi'nde ya. Ankara Fener'e Gökhan geldi. Nerede? Hiçbiri yoklar. Hiçbiri yoklar. Yani Avrupa'ya falan gitmek kolay değil öyle. Benim mesela Almanya milli maçından sonra Bayern Münih'e transferim vardı. Adamlar bir araştırmışlar. Almadılar. <laughs> Adamlar bir araştırmışlar. Almadılar. <gülüyor> <gülüyor> <laughs> ya Kısa bir sene sonra tekrar bir şey olur. Dedim ki ya bu arabayı verin de bari ben buna bineyim hani falan filan dedim. O hafta hiç unutmam Bursa maçı var İnönü'de. İnönü'de sakatım bir de. Bana dediler ki ya sen bu hafta bir gol at sana arabayı verelim dediler bana. E sakat. Sakat mı? Sakatım ama ben sakatlık falan dinler miyim? Çıkacağım maça her türlü. Neyse maça çıktık. İnönü stadında 3-1 yanmıştık o Bursa maçı. Şifo atmıştı bir tane. Hiç unutmam o maçı mesela ben. Maç 1-1 bir bir, dakikalar 50 falan 50 55 daha yağmurlu böyle biraz hava var. Ben de bir korner atışı olmuş. Ceza üzerinde böyle salağa yatmışım. Böyle oralarda saklanıyorum. Hani bir top mop gelirse belki bir pozisyon olur diye saklanıyorum oralarda. Kornerden bir korner attılar. Kornerden birisi kafayla ceza doğru onu çıkardı. Abi ben topun gelişine yerle birlikte sağda ıslak bir kapattım. Gire çatala. Ya 2-1 oldu ya 3-1 oldu. Tam hatırlamıyorum. Bunu golü bir attım ya. Ben mutluluktan uçuyorum. Kendimi yerlere attım. Başta golü attım. <gülüyor> <gülüyor> diyorum ki beni çıkartın hemen diyorum. Sonra. Çünkü sakatlığım var zaten. Zar zor, zor oynamışım. Gol attım hemen oğlum, beni çıkarttı. Gol attın diye mi seviniyorsun? Gözünde be beyaz sevdim. Beyaz sevdim. Beyaz sevdim. Beyaz Ben arabanın peşindeyim o zaman. <laughs> <laughs> yani, Gol düfalarla hiç uğraşmıyorum. <laughs> arabanın peşindeyim. Ya, ben düşünürüm ya sakatlığım mı var ya 35 yaşında çünkü biliyorsun Afrikalılar çünkü hocam 20 Afrikalılar en az 5-6 yaş ufaltması var yani Afrikalıların. <laughs> Afrikalı 35 yaş yayınlayın diyorsa <laughs> rahat 36, 36 37 rahat yani. Evet, o çünkü ya 20 22, 22 yaşında geliyor mesela Emenike hala aynı fizikte e. abi Emenike 18 yaşında geldi fiziği aynıydı abi. Nasıl 18 yaşında Orada ya 900 bu? mı demek veriyorlar zaten yani 6 6 ayda, Şimdi, Altay'da Baltay'da. Karabük'te şey hatırlıyor musun Emenike'yi? Karabük'te hatırlıyorsun değil mi Emenike'yi? Kaç yaşında 18 yaşında mı? Fiziği aynı değil miydi abi fark var mıydı? Hiç bir fark ki aynı fizikteydi demin ki zaten. Nasıl 18 yaşında? Do doğru söylüyorsun. Ya ben Marco Aurelio'yu gördüm. Yemin ediyorum eğer benden büyük değilse ya, benden büyük değilse adımı değiştirdim bak. benden büyük iddia ediyorum ya kemik ölçümü yapsınlar benden büyük. Mümkün mü yani benden büyük? Çünkü en az 6 yaş, 5 Boşe 6 yaş, 7 yaş. Boşe vardı. Hepsinin ufakması var hocam Afrikalı. Boşe, kuşe, kona. Kona konuşlar biriyle ya Afrika'dan bir tane hocam bak geçen Afrika'dan bir tane arkadaşım geldi benim orada bütün kulüplerim takım bir takımın bütün takımlarına bakıyor bana diyor ki sen bana ismini söyle ben sana oyuncunun kaç yaşında olduğunu hemen söyleyeyim. Üç tane dört tane bunların pasaportu var diyor. Vay. E tabii sen bana söyle diyor ismini. Abi gerçeği de var diyor yani. E tabii ben sana kaç yaşında olduğunu söyleyeyim adamın yani 25'te ben sana söyleyeyim sen bana söyle telefon aç yaşını sor ben sana öğreneyim söyleyeyim diyor yaşını. Hocam Afrikalı oyuncunun yaşları sahte. %90'ının sahte diyorum sana bak hepsinin 3 tane pasaportu var diyorum sana ya bunu resmi bilgi yani bunlar bana verilenlerin hepsi. Resmi bilgidir bunlar yani. Hepsinin 3 tane pasaportu var. Hepsinin yaşları büyük. En az 5-6 yaş büyük hepsi normalden yani. Kesin. Bir oyuncu 20 yaşındaysa o 26 27 kesin yani. 30 dedi mi gitti ekte. Yani. Tabii zaten 25 26'ya geldi mi adamın adamın suratından belli olursa o adam o 40 yaşında ya. Bir şey şimdi Galatasaray'dan <laughs> yani Ebru e mesela yaşı doğru mu sence? <laughs> Mümkün değil ya. En az 6 yaş ufaltması var. Yüzde yüz yani. Enteresan. Doğru, ya, doğru. Bu çok evet, çok konuşulan bir... Ya hoca siyahi e, oyuncularda hani... Gündeme getiren tersler, Serbest bırakılsın siyahi Afrika'dan oyuncular gelsin diyor ya. Hocam gelecekler de hepsi sahteler <laughs> diyorum sana. 20 yaşında diye getirdiğin <laughs> oyuncu en az... Vallahi 28-30 yaşında <laughs> 20 yaşında getirdiğin oyuncu ya. Çünkü adam 24 yaşında bitiyor zaten. Bu adam niye koşmuyor? Ya adam 35 yaşına ya, geldi. İyi güzel de sen... Bir tane çok enteresan. Şimdi biz tabii çok samimi arkadaşız, maçlarda da çok samimiyiz çıkarken de işte bittikten sonra da oyun içinde de devamlı şakalaşıyoruz böyle. Bir gün Beşiktaş Galatasaray maçı var, Ali ben de oynuyoruz için unutmam. Yaza doğru denk geliyor maç ama e, bayramda denk gelmiş herhalde bayram tatili girecek maçtan sonra. Ben de bir sarı kartlıyım o zaman hazır ve eskiden 4 sarı kartlı çünkü 3 sarı kartım var diyorum ki dördüncüyü göreyim de yani tatile gideyim. Sezon da bitiyor çünkü bir 10 gün falan kafam rahat olsun. Şimdi maç başladı, ben dördüncü sarı kartı kovalıyorum oyun içinde dördüncü sarı kartı alayım da gideyim diye. Göremiyorum dördüncü elli 50 oldu, 60 oldu olmuyor. Dedim ki ya nasıl göreceğim? Bir baktım Arif tam kapalı önünde topu almış. Bir döndü böyle ben tabii iki ayak yüzden böyle atladım gittim direkt Arif'e. Şimdi direkt sarı kart pozisyon yani normalde. Evet. Arif bir şeyler zannedi. Bir kork, ne yapıyorsun lan falan filan. Dedim oğlum sakin ol ya. Bir sarı kartım var değil mi? Dördüncüyü şey görmem lazım. <laughs> yani. Arif öyle yaptı buna. Ya, önceden söylesene. Bir de sahaya çıkarken adamı çıkarken hakeme derdim mesela. Hocam derdim bak aman yani Arif oynuyor. Dikkat et derdim yani. Kovala yani. Devamlı <laughs> atıyor çünkü. Yani takip et onu derdim ben yani. Biz söylerdik onlara hakem ama işte Hakem ne derdi peki? Ya tamam falan filan derdi. Hakem peki de, Arif de kendi iş konuşmanız oldu mu yani bir pozisyon sonrasında? Yani niye atıyorsun kendini falan diye. <laughs> ya bazen sakinle çok Öyle enteresan konuşmalar oluyor ki şimdi biz zamanında çok böyle yakın arkadaşlık bile devamlı milli takımda devamlı şeyde aynı takımda da oynadık. O kadar samimiyiz ki saha içerisinde çok komik diyaloglar oluyor mesela. Biz bir gün Fenerbahçe bir Mustafa Doğan'la sohbet ederken kamera bizi yakalamış. Bunlar ne yapıyorlar? Şimdi o kadar yakın arkadaşlık ki mesela her gün konuştuğumuz beraber olduğumuz zaman. E top bizim kaleye gittiği zaman biz de burada bazen sohbet ediyoruz yani tek beraber kaldığımız zaman. Kamera da bizi yakalamış orada konuşurken mesela. İşte bazı Galatasaray maçlarında falan çok samimi olduğun oyuncularla diyaloglar oluyor sağ içinde. Tabii bunlar e, şey dışarı yansıtsa çok komik görüntüler çıkar yani. Benim hayatımda en sevindiğim mesela gol Galatasaray'a attığım şampiyonluk golüdür. 100. yıl tabii. Hayatım en yani bir sene boyunca kafamda kurduğum yani bir sıfır biter golü ben atarım kafamda kurmuşum projeyi hazırlamışım. O bana yani o yüzden çok sevindim mesela. Yani o maçtan evvel mesela ondan bir iki maç evvel o maçın şampiyonluk maçı olacağını hesap ediyordum tabii ben. Ama o maçta 100. 100. yıl Şampiyonluk golü işte o golü benim atmam lazım diye hep kafamda kuruyordum aslında. Tümer atmasın diye de o pası farklı verdiğiniz yönünde bazı yorumlar yapıldı. Biraz uzun gitti tabii o top son pas. <laughs> yani Tümer elim hakim sizi atmak zorunda kaldı. E tabii pası attığın zaman mutlaka geri dönüşü olması lazım evet. son pozisyonlarda. Ama Tümer gibi yetenekli bir oyuncunun da o topu çıkarması çok normal. Mükemmel çıkardı bana sağ ayılan. Evet. O yetenek onda var zaten yani. Onu o yapabilirdi. O yüzden top biraz daha rahat attım yani. Orada mesela çok daha böyle hani problemli bir oyun çıkartamayacak tip bir oyuncu olsaydı o pozisyonu çok daha farklı düşünebilirdim kafamda topa giderken. Yani ben onu birebirde de geçerdim aslında. Yakaladığım zaman oyuncuyu birebir. O güç vardı bende çünkü o dakikada. Üzerine gittiğim zaman onu ben birebir de zaten geçecek şeye sahiptim güce. Ama Tümer geldiği için onu oynadım. Belki başka bir oyuncu olsa oynamayabilirdim de. Yani bir gün o golün Eskişehir üzerine... maçını ee... Eskişehir maçını konuştuk ya. Pelin'in uzaktan vurduğu pozisyonda. Ben sen dedin ya burada şıklar ne olmalıydı? Ben de sana dedim ki burada şık devam ettiğin zaman zaten kendiliğinden oluşacak. Senin bir şey aramana gerek yok. Sadece devam et. O şık kendini ortaya çıkaracak ya. O pozisyonda öyle bir pozisyondu. Mesela ben gittikçe şık kendini ortaya zaten çıkaracaktı yavaş yavaş. Doğru. Yani ister oynardım, ister birebir de geçerdim. Çünkü artık karşımdaki oyuncuyu da yakalamışım. Artık beni durdurma ihtimali kalmamış. Geri geri kaçıyor zaten. orada ben onu çok rahat geçebilirdim. O golü bir gün, gün görüntüsüyle beraber tekrar... Adam yabancı oyuncu. Mesela olaydan kaçıyor değil mi? Kaçıyorlar yani, şimdi nedenlerini neden açıklamıyorum sakatım, şimdi ben, ben masörün önünde yatarım, doktor gelir, derim ki şu belim ağrıyor, hadi bul bakalım nasıl bulacaksın, belim ağrıyor, MR'ı yok bir şey yok, bulamazsın yani ne olduğunu, anladın mı? Olaydan kaçmak çok kolay veya arka adrem sakat derim, yani istediğin kadar ben şimdi hiç futbol oynamıyorum, gideyim MR çektireyim, kesin arka adremde bir şey çıkar mesela kesin bir şey çıkar. Ya. Çözemezsin yani onu. Kaçın e Yabancı sonra da kaçarsın. Yani Ama ekip iyi olduğu zaman işte bizim şampiyon olduğumuz ekibi hatırla. Ekip iyi olduğu zaman adam niye kaçsın ki? Ortam güzel, hava güzel, keyifli, makara var. Her maç oynanırken bile makara var saha içinde. Bırak sen yani. Hani sağ içinde bile var yani. <laughs> ne tür makaralar bir, vardı? Mesela bir bu, bir de, bir de şey şeyde, var şeyde, tabii ki yani. maçında şimdi <laughs> soldan iniyor. Öyle bir orta yaptı ki. Top, benim attığım gol Ta en arka direğin, en arka oradan gittim ben gol attım. Bu dedi ki bana ya ne orta yaptım dedim. Ya ne ortası bu? Ben biliyorum senin oraya keseceğin dedim. Yoksa öne koşar mıyım yani sen önden girdiğin zaman? Ben saçma zaman bir yere gidiyorum. Top oraya gidecek yani belli. Şimdi, <laughs> Yok yani Sergen'e böyle... çok attırdım goller var. Şimdi sadece onu hatırlıyor da. Londra'da Chelsea'ye karşı 2-0 kazandığımız maç var. Birinci golü ben attırdım. Sahi tur attı. Yani Sevinç'ten Sergen sahi <laughs> tur attı yani. Şimdi <laughs> hayır diyor <laughs> yani şunu anlatmaya çalışıyorum. Şimdi o bana takılır, ben ona söylerim, öbürüne söylerim, o ona söyler. O onunla ma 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 maç içinde, maç içinde makara yapar mesela. Bundan kimse alınmaz, anladın mı? Çünkü biz birbirimizi çok iyi biliyoruz zaten. Tanıyoruz yani. Mesela frik olur, topu dikiyorum ben. Frik atacağım, tayfur geliyor. Kaç kaç kenara ben atacağım diye mesela. Ya bakıyorum ya tayfur dur diyorum ya. Frikik olmuş tam yerine tamam mı? Hani o bilerek geliyor yani anladın mı? O yalandan geliyor. Ben sinirleneyim diye yani. Topu dikeceğim geliyor. Kaç kenara ben vuracağım diyor mesela. Ya dur diyorum. Öbürü geliyor içime doğdu diyor mesela. Frikik oldu. Ahmet diyorsun değil mi? Yani bunlar aslında şeyler. Yani bunlar güzel olaylar. Aslında zaten, olabilir bunlar. Yani güzel şeyler. Doğru söylüyor. Ben e, çok iyi anlaştığım oyunculardan birisidir. Yani devamlı kendi aramızda e, şakalaşırdık. Esprili bir şekilde yaklaşırdık. Hatta bunlarla ilgili bir tane anım var. Onu anlatayım e, buradayken. Herhalde bir UEFA Kupası maçında yanılmıyorsam Valencia maçıydı. Orada son dakikada 3-2 son, son dakika. cezalarının ön çizgisinden vurulan bir kafayla malum 3-2 miydi? 3-2 ee. diye hatırlıyorum. O maçtan önce bir gün önce tabii Teritman'da Sergen'le böyle devamlı şakalaşıyoruz. Sergen'e söyledik bir, takılırdık birbirimize. Hangimizin daha yakışıklı olduğunu anlatıyorduk birbirimize. Yani ben seninle yakışıklıyım <laughs> sen benden yakışıklısın. Derken bunu kendi aramızda karar verdik. Lüçesku'nun odasına gideceğiz. Lüçesku karar verecek bunlar. Lüçesku'nun odasına girdik. Lüçesku'ya dedik. Hocam biz böyle bir tartışma içerisindeyiz. Biz bunun kararını veremiyoruz. Siz ne diyorsunuz? Böyle <laughs> <laughs> bir baktı bizim ikimiz. İkimiz de böyle bir baktı. Ya dedi ikiniz de kötüsünüz dedi ya. Ya bunun dedi kararını sabah vereyim mi dedi. Abi <laughs> enteresan bir şey. O yaşadığınız maçlarda, o yıllarda çok hiç unutamadığın aklına geldikçe Belki duygulandığın ya da güldüğün, unutamadığın bir anı var gün, mı bir şey iskule? Çok vardır da. Ya bir gün çok enteresan bir çok enteresan bir olay vardı. Bunu anlatayım diye düşünüyorum. Anlatırsan seviniriz. <laughs> Şimdi İnönü'de İnönü'de bir işler daha maçı var. E, e, Sinan Kaloğlu bir gol kaçırmıştı hatırlıyor musun? Yüzde yüz İnönü'deki maçta. Sıfır sıfır bitmişti maç. Hatırlarsınız. Sinan maç? Kalıoğlu falan da. Beşiktaş Galatasaray. Beşiktaş Galatasaray. Hatırlıyorum. Sinan Kaloğlu falan ben. o, o sonradan mı oyuna girmişti? Evet evet. Yani, oyuna, oyuna girmişti. Ben o maç bir şeyim vardı benim. Ne olduğunu bilmiyorum ben. Yedektim ben oynamıyordum. Kulübede oturuyorum abi. İlk yarı bitmiş. Ben de ilk kere öyle karnım acıktı ki. Dedim ki bizim Mısır'ı Cem Azze'ye dedim. Bana bisküvit getir birkaç tane çok acıktım. O ara bisküvit demişim 5-6 tane. Dakika 60 falan olmuş böyle. Maç dediğimiz abi ben o ara dalmışım böyle kulübede biraz tamam mı? Maça bakarken bisküvit falan dedim. Bir ağırlık çökmüş bana. Bir dakika 70-75 oldu bana. Rüçes bu arada sergen sergen Ne oldu dedim ben tamam bir ara böyle. Oyuna gireceğim mi falan filan dedi bana tamam mı? Yok dedim ben girmeyeceğim dedim. Bak bunlar dakika 75 de falan oluyor. İnan diyorum sana. Oyuna gireceğim falan yok dedim girmeyeceğim. Ben dedim. De. yedim bisküvi? Ya bisküvi demişim devre arası. Çok acıktım. Ne olduysa bilmiyorum 4-5 tane. Bir, girmeyeceğim dedim oyuna oyuna dedim. Kendimi iyi hissetmedim. Ne oldu bilmiyorum bana da yani. Bir anda öyle yok girmeyeceğim ben Hiç dedim. Hiç böyle diyor. çok kızabilecekmiş gibi de bir hoca e, görüntüsü çok yok, kızıyor, kızıyor, abi. Ama. yani istediğini yapmazsan çok kızar. Çünkü öyle öyle çalışır ki maçları. Bütün özellikle defans oyuncuları ve savunma attığı için. Santraforları anlatır, adamların nasıl atak yaptığını anlatır, kimin nereye koştuğunu. Hani şampiyonlar liginde falan inanamazsın diyorum sana ya. Çünkü hep şunu söylüyorum programlarda, futbol eğer iş futbolsa mutlaka futbolu bilen adamlar futbolun başında olmalı. Yani tekstilci, inşaatçı, ne bileyim tüfçü, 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 o su bu su, <laughs> futbolun başında olmamalı. Yani kulüp başkanı olmasın normal, ben onu hoş karşılıyorum. Kulüp başkanı olabilirsin, onda bir sorun yok. Evet. Ama futbolun içine dalmayacaksın. Yani futbol... Ben sana kendi kendi şahsi fikrimi söyleyeyim. Ben sezon biterken de söylemiştim. Bence Schneider Türkiye'ye gelmez. Zaten bu zaten. Yani sen zaten. istediğin kadar gönüş. Sen kulübiyle ben de bak Zine ben sana söyleyeyim. Mi? Ben sana kendi kendi şahsi fikrimi söyleyeyim. Ben sezon biterken de söylemiştim. Bence Schneider Türkiye'ye gelmez. Zaten bu zaten. Yani zaten. sen istediğin kadar gönüş. Sen kulübüyle görüşüyorsun. Bonservis parasını ben diyorsun ki bu kadar bonservis veririm. O da sana diyor ki okey. Oyuncuyu ikna edersen buyur al diyor ama ben Schneider'in 28 yaşında bir Schneider'in Türkiye'ye geleceğini zannetmiyorum. E Süleyman Sevdalı önceki başkan tanımıyor musun? Tanımıyorum. İbini misin? Hayır Sergen. Hangi bilmiyor musun? Bilmiyorum. Niçin? Bilmiyorum. Süleyman Sevdalı önceki başkan tanımıyorsun. Tanımıyorum. Bana oynanmıyor. İnan. enal, enal. Ne süzerim? Sergen. Süleyman Sevdalı önceki başkan kimdi? <laughs> evet, şu anda Sayın Atilla Gökçe de... Ya. Belçika milli maçında hakeme doğru tükürmesinin cezasını kırmızı kartla ödedi. Ama bunu umursamamakla suçlandı. Sonuçta kırmızı kart gördüm. Üzgünüm söyleyecek fazla bir şey yok. Avrupa kupalarında Üç maç ceza aldım. 3 maç aldım. Yine üzgünüm. Yani bu böyle? Ona hep şımarık da. çocuk bu kala futbolcu dediler. Çünkü her şeyi açıkça söylemesi herkesi kızdırıyordu. O Maradona gibi yaramaz çocuktu. Yürü dipteyim ben. Yürü kim geçersin oğlum ben. At yarışı oynuyorum sadece. At yarışı oynuyorsun. Sadece. Kumar oynamıyorsun. Evet. Hayır. Evet tamam. Kesinlikle oynamıyorum. İyi oynamadığı maçlardan sonra Sergen at yarışı oynayan kumara meraklı biri olmakla suçlandı. Oysa o atları çok seviyordu. Hatta bir de atı vardı. Peki bu kadar yakışıklı bir futbolcunun kadınlarla arası nasıldı? Gönlünde yatan biri var mıydı? Şimdi kafamda daha çok kız tipi yok. Yani önemli olan biraz da insanın anlaşabilmesi bence. Evet Sergen hep sıra dışı bir futbolcu olarak tanındı. Ama son dakikalarda muhteşem goller atan Sergen futboluyla, özel yaşamıyla Türkiye'nin Maradona'sı oldu. Kısacası o artık Maradona sergendi. Ay ne bileyim şimdi Türkiye'nin yıldız futbolcusu desem yeter herhalde işte Sergen. Hoş geldiniz Sergen Bey. Nasılsınız? Merhabalar. Nasılsınız? Evet. Sizi bu saatte uyandırdık. Kusura bakmayın rahatsız ettik. Şöyle alalım. Şöyle geçelim özel sunucusu Ece Erken şu sıralarda gündemde olan sergili yakalamışken soru üstüne soru soruyordu. Şimdi hangi takımın futbolcusu? İstanbul İstanbul Spor. Hangi takıma geçecektin? İstanbul İstanbul Spor. İstanbul Spor. Sırada sergili tutkun olduğu at yarışları vardı. Yarışları durumları nasıl? Herkes senden tiyo galiba. Evet o bir sorun yani biraz. <gülüyor> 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 Telefonlar tutmuyor yarışlar başlayan kadar. Peki atın kazanıyor mu bayağı? İstanbul'da çok güzel görüşler kostu ama şimdi biraz geriye aldık. Bir başından sonra herhalde tekrar devam edeceğiz. Ece Sergen'e şarkı söylemesi için ısrar ediyordu. Sergen söyle bize bir parça hadi. Vallahi söyleyeyim. Ya. Kafayı yormam, sonuna bakmam. Yok, öyle bir şey Ben adam yaptım, olurum. <laughs> ama Sergen'in şarkı söylememek için bahanesi hazırdı. Allah razı olsun. Birlikte söyleyelim. Yok benim. Benim de sesim kötü, senin de sesin kötü. Güzel olur. Hastayım ben yoksa... Yoksa söyleyelim yani. diyorsun. Hemen, hemen bir şarkı Vallahi. Kalkayım. O zaman üç numaraya namaz et. Sergen sizlerle. <laughs> Sinan Özen'den dinliyoruz, Çaresizim. <laughs> sergen her soruya esprili bir cevap veriyordu. Peki Sergen... Gece çıkıyor musun? Sahneye mi? Nereye çıkıyor? Gece sahneye, sahne alıyor musun? Yok yani? daha başlamadım. Prova da gitti. Ardından Ece sözü evliliğe getirdi. Acaba Çapkın Sergen nasıl bir kızı evlenirdi? Evleneceğin insan nasıl olmalı? Valla evde oturmadan ben o kadar şey değilim yani katı değilim yani Tabii bir işi var tabii. ki çalışır yani çalışmak istiyorsa uygun bir işi var çalışabilir yani. Mesela manken mi evlisin? da hala çıkmasını arzu eder misin? Yok, böyle bir şey olamaz. Yasaklarım diyorsun. Yok, yasaklamama gerek yok zaten. Yani. Olmaz öyle bir şey. Zaten. <laughs> Sonuçta yasaklıyorsun onu. Yok, kendisi zaten bırakır herhalde. Yani. Peki etek <laughs> giymesine kızar mısın, delikli olduğun insanın? Yok, yani, yani bir kızı veya bir kadın her türlü giyinebilir yani. Kendine yakışanı giyebilir yani. Evet. evet. İşte Sergen'den çok açıklamalar bunlardı. Teşekkür ederim. Gayet medeniyim yani gördüğüm gibi. <laughs> Vallahi öyle. Ve program sonrası Ümmü ikili bu kez Televol için bir araya geliyordu. Ece'ye göre Sergen canlı yayında çok başarılı olmuştu. Yan meslek olarak düşünebilir herhalde. Futbolculuğun dışına inanılmaz başarılı bir sunucu. Hatta bizim yayın ekibi beni kovmaya falan çalıştı. Sergen sunsun sen git dediler. Onu yine Sergen'in çapkınlıklarına gelmişti. Sonuçta popüler bir insan. Tabii ki olacak hayranı. Ee, gerçi bizim yayınımızda bir takım yalanlar söyledi, <laughs> sevgilim yok dedi ama biz bunu yutmadık Mutlaka güzel bir beraberliği var. Valla bilmiyorum herhalde Ece yakın takip ediyor yani. Allah, <laughs> Sevgilimle falan böyle. Yani yok diyorum Hayır, var evet. diyorsa vardır yani. Ece Erken'in kırmızı Kırmızıgül'le bir dönem ilişki yaşadığını bilen Sergen, ünlü sunucuya bakın nasıl yanıt veriyor, onu nasıl kızdırıyor Valla bu çocuğun çok üzerine geliyorlar <laughs> hakikaten. Ama ne yapalım. Yıkılmadım ayakta emiyorum ben. <laughs> Maç öncesi tıraş. Valla da hazırlanıyoruz maçı işte. Rahatlıyoruz. Sen değişik bir tarzda hazırlanıyorsun. Valla da rahatsız oluyoruz sakallı. Böyle biraz sakal oldu mu etkiliyor beni o yüzden ki. Ben genellikle tıraş oluyorum her, şey, her gün. Valla da hazırlanıyoruz maçı işte. Rahatlıyoruz. Sen değişik bir tarzda hazırlanıyorsun. Valla rahatsız oluyoruz sakallı. Böyle biraz sakal oldu mu etkiliyor beni o yüzden ki. Yani genellikle tıraş oluyorum her, şey, her, gün. İlk on bir diyorsun Yani bunu ne, neye bağlıyorsun? Bunu şeye bağlıyorum ben. Eee... Eee... <laughs> ne <bağlıyorum>? Bağlamıyorum. <gülüyor> <gülüyor> bunu şeye bağlıyorum ben. Eee... Eee... ne bağlıyorum? Bağlamıyorum. <laughs>